Ulan arkadaş geldim şöyle güzel bir sevişeyim diye. Yıkılmış ya, olacak iş mi ya? <laughs> Ya bazı şeyler size de acayip gelmiyor mu ya? Düşünsenize İstanbul'un göbeğinde böyle bir sevişme merkezi kurulmuş. Ha, insanlar gelip burada gönül rızasıyla birbirlerini seviyor olsalar amenna, kim ne diyebilir? Keşke öyle yerler açılsa dünyada. Ama değil, para veriyorsunuz ve mesela şu an işte Eylül sonlarındayız, 2024. 1000 lira olur muydu acaba vizite? Bugün bura açık olsa bilmiyorum. Hani biraz da 3 kuruş para amele tayfası için zaten. Gemiciler içindir bu iş. Dünyada böyle çıkmış. O yüzden limanda, o yüzden Karaköy'de. Veriyorsunuz 3 kuruş parayı, sonra da doğru düzgün sevişmedi ya. Sadece penetrasyon filan diye şikayet ediyorsunuz. Sevişse bir türlü acayip, <laughs> sevişmese bir başka garip. Hani madem sevişmiyor, ne yapılmaya çalışılıyor? Ya bunun sunisi falan var artık, teknoloji gelişti, çok daha başarılı işler <laughs> var. Bir de hani bir insanla insanca anlaşıp da bu işleri yapsak olmuyor mu? Bunun asıl manası o zaman çıkmaz mı? Hani yemek yemeyip de böyle çiğneme lokantası açılmış, herkes oturuyor. Patlıcan musakkayı çiğneyip tükürüyor filan gibi bir mantık aslında bu. Bir taraftan da ya utanmıyor muyuz? Yani bu insanlığın ben hiçbir şeyden utanmamasına ya da utansa da ya utansan olur, utanmasan olur işte. Burnumuzun dibinde şurada bir yılı tamamlayacak Gazze vahşeti. Öbür tarafta Amerika kendini dünyanın meleği ilan ediyor. Kızılderililerden tutun da 72,5 millete yaptıkları ortada falan. O zaman da benim kafam karışıyor. Yani birileri bir şeyler anlatıyor, kitaplarda bir şeyler yazılıyor. Acaba bunlar sadece benim gibi safları kandırmak için mi? Yani güya devlet yöneticilerimiz var. Sadece en tepeyi kastetmiyorum. Bunun valisi var, kaymakamı var, emniyet müdürü var, var oğlu var, bin türlü başkanı bilmem nesi. Yani Türkiye'de bir de büyük adam bolluğu vardır yani. Bunlar mesela ne diyor böyle sevişme merkezi olmalı tabii canım, erkeklerimiz sevişmeli falan diye mi düşünüyorlar mesela? Yani ondan sonra cennette kadınlara niye bir şey yok deniyor. Dünyada da bir şey yok ki bak, hep erkeklere hizmet. Sonra kadın hakları, annenizin ayağının altını yalayın falan diyen bir yöneticimiz var mesela, üst düzey bir yönetici. Hani kadınlara o derece saygılıyız ama kadınlar burada 500 liraya.